Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Şubat. Bakalım önümüzdeki pazartesi, salı, çarşamba Aslan Burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülüyor. Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu niyet edin ve herkese bu açılım faydalı olsun, şifa olsun. Evet, başlıyoruz. Yer değişimi, taşınmak, seyahat etme, iş, kariyer hedefine yüksek rütbe. Bir değişim var. Bir yer değiştirmeye düşünüyorsun olabilir. Seyahat görünüyor. Ya da iş kariyer, iş alakalı bir değişimler olabilir. Belki pozisyon, belki yer, yer, hatta bir yükseliş olabilir. Çocuk, yeni bir başlangıç arkadaşlar. Masum sevgi, toy hareket sergilemek, hamilelik, bir yer değişimi, vücuttan belki bir değişim olabilir. Bu sebebi hamilelik olabilir. Bir çocuğa duyulan özlem istemek. Bir çocuğa duyulan bir özlem dairence görünüyor. Ve bunun için bir yere bak, çocuğa ilgili bir çocuk sahibi olmanız için bir sıkıntınız varsa bunu bir değişim var belki. Buna bir, bir konuda bir yere gidiyorsunuz. Bununla ilgili sorunlar var, ona çözüyorsunuz. Takip, seni haber alıyor, seni izliyor, stalk ve takip etme durumu. Evet arkadaşlar, takip ediyorsun. Aslan Burcu bu üç gün içinde takip ediyorsun. Unutma, bir kişi seni takip ediyor, stalk, stalk ve ta, e, seni izliyor, seni haber alıyor, seni araştırıyor. Ve eğlence, kutlamalar, doğum günü, düğün, seni sevindirecek bir olay gerçekleştirecek arkadaşlar. Bir sevindirecek bir olay var. Güzel bir e, enerji aldık. Yeni bak bir yere hiç gitmediğin çocuk kart. Çocuklarla beraber belki bir yere gidiyorsun ya da hiç gitmediği yerlere gidiyorsun. Ya da yine bak çocuk her zaman yeni bir şey olabilir bak sıfırdan. Belki te- değiştirmeye karar veriyorsun. Onunla ilgili bir güzel bir haber alıyorsun. Mesela ev arıyorsun, evi bulacaksın. Böyle güzel bir haber, güzel bir enerji çıktı buradan. Bir değişim var ve bazı güzel bir haberleriniz var. Belki çocuk ilgili bazı güzel bir haberler de olabilir. Sağlık durumu, enerjiniz bakalım. Önemli bir olaylar, iş, para, ilişki. Bakalım sağlık, sağlık büyücü kartı. Her şey senin elinde. Arkadaşlar bu ne demek? Yemeğe, içmeye, her şeye dikkat ediyoruz. Her şey senin elinde. Unutma, sen bir kendi vücudunu, kendi sağlığında sen sorumlusun. Bunu unutmayın. Ve büyücü kartı, belki bu bir uzman olabilir. Bak bir sihirbaz. Evet, bazı sorun varsa seni böyle bir sihirbaz, böyle uzman bir kişi sayesinde Bu kişiyle bazı sağlık ilgili sorunlar varsa bu bir büyücü kartı ne demek? Bu kişi becerikli bir kişi, uzman bir kişi, profesör olabilir. Anladınız mı? En üst seviye bir e, bilgili kişi. Sağlık ilgili sorunuz varsa bu kişilerle görüşmeniz olabilir. Bu kişi sana e, verdiği tedaviler fayda olacak bir, bir senin için bir sihir olacak. Bak, unutmayın ki önemli bir olay bak, savaş araba, bir yolun var. Bir yere gidiyorsun, yeni bir şey ortaya çıkıyor, yeni bir hedefler ortaya çıkabilir. Sen bir lidersin. İşini kontrolü el, eli altında tutacaksın. Savaşacaksın. Savaş var. Savaş var arkadaşlar. Savaşacaksın. Unutmam. Önemli bir olay bu. Ve biriyle iletişim, görüşme, uzaktan biri gelebilir ya da uzak bir yere sen gidiyorsun. Ama hadi herkesin uzaklığı ne demek? Ben belki şehir değiştiriyorsun, bu uzaklığı da olabilir. İş konusunda Azize kartı. İş konusunda arkadaşlar bir gizem var, bir gizli bir şey durum var. İş alakalı. Bu Azize kartı biraz araştırma, sorgulama, bir, bak kendinizi bazı konularda geliştirmek de gerekebilir. Bazı işleriniz konusunda <coughs> bu kartı biraz eğitim almak gerekir ya da yeni bir bilgi, bir şey öğrenmeniz gerekir. İş konusunda biraz geliştiriyorsunuz, araştırıyorsunuz bak. Bir iş yapıyorsun, herhangi bir iş. Önce bir bu işi iyi araştırın, iyi bilgi edinin. Çünkü bu kart böyle kart, yavaş bir kart, araştırma, soruşturma, ara, işe ihtiyacın varsa iş ara diyor. Ee, ya da istediğin işi ulaşamıyorsa, istediğin pozisyonda çalışamıyorsa demek ki burada birazcık seni bir geliştirmeniz gerekiyor. Para konusuna, o para kaos, bak kaos. Para konusunda kaos. Kargaşa. Ne bileyim, rekabet var. Böyle bir bak, herkes ata bindi, herkes kendini şey, herkes kendi peşinde bak. Kendi para kazanma peşindesin. Ve para, para konusunda kavga olabilir, tartışma olabilir. İlişki. İlişki bak, kılıç altısı bir seyahat, bir değişim olabilir bak. Karanlıktan ilişki konusunda bir sıkıntı yaşadıysa adını aç, aydınlığa çıkıyorsun. Evet, bu, bu değişim kartı arkadaşlar, herkesin bak bir değişim olabilir. Sıkıntıda bir ilişki varsın. Diyor ki artık uğraşmak istemiyorsun. Her şeyi bir arkada bırakıyorsun. Gidiyorsun, rahatlıyorsun. Bak rahata gidiyorsun. Rahatlama, seni rahatlatacak neyse ona doğru gidiyorsun.
Öyle bir durum. Kılıç altı. Bütün kılıçlar hepsi arkana bırakmışsın. Bütün buraş sıkıntılar arkada bırakmışsın. Gidiyor, bir aydınlığa çıkıyorsun. Bu birileri için barışma da olabilir arkadaşlar. De bak, bak seni öyle söyleyeyim. Bu bir genel açılım. Herkese dediğim gibi herkes partnerini terk etmeyecek. Terk etmeyecek arkadaşlar. Senin rahatlayacak durumu neyse oraya gidiyorsun bak. Bakıyorsun bir ilişkin var. Bu ilişki düzelmiyorsa, bu insanla düzeltmek bir imkanı yoksa, bir şey düzenli koymak imkanı yoksa, belki uzaklaşmak, bu nasıl kısa bir süreli ayrılık sana iyi gelecek. Düzeltebilir, düzeltebilir şeyler var, bunu düzelteceksiniz. Pazartesi, salı ve çarşamba. Evet bak hareketli pazartesi, yollar bak savaş araba, pazartesi bir yollar arası var. Haberler var, iletişim, bol bir iletişim. Herkes bir yola gitmeyecek. Yani birileri gidecek, biri bol bol iletişim var, biriyle görüşme, böyle bir hareket bugün bir bak. Her, sanki her şey üst, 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 üst üste gelebilir pazartesi günü. Buna bak savaş arabası ne demek? Durumu kontrolü altında tutmak gerekecek. Salı günü. Salı günü arkadaşlar tılsım sekizlisi. İşin konusuna önem vermeniz gerekir. Asa yedilisi bak iş, iş yerinde denetleme olabilir. Birileri için bir sınavlar olabilir. Denetliyorsun arkadaşlar bak. Unutma işine, işine rakibi çıkabilir. Ee, Bir iş görüşmek gidiyorsa rakipler güçlü var. Bunları yenmek için bir avantajlar olmanız gerekir. Burada yetenekleri konuşturmanız gerekir bu işini almak istiyorsa. Ee, haksızlık yapabilir bir yerden. Haksızlık. Bu haksızlığa karşı dik durmanız gerekir. Kendinizi savunmanız gerekir. Öyle salı günü tekrar bir savaşçı bir gün görüyorum bak. Ama sonunda bir zafer diyor. Çarşamba Asa Kraliçesi, Joker kartı. Yeni bir şey bilinmezle karşı karşıya kalabilirsiniz diyor. Çok fazla dürtülere peşine gitmeyin. Bak Asa Kraliçesi bir heyecan. Heyecan bak. Heyecan peşine gitmeyin. Maceranı aramayın. Maceranı aramayın çarşamba günü Aslan burcular. Ve yeni bir şey ortaya çıkıyor. Bu yeni bir şey. Burada bir köpek var. Köpek senin için bir koruyucu. Senin için bak çünkü bir uçurum kenarında yürüyorsun. Yeni bir şey senin için hem bilmeyeceksin nasıl davranacaksın. Bak yeni bir şey karşı karşı kaldığı zaman bilmeyeceksin nasıl davranacaksın. O zaman bu da bir kadın. Bir kadın sana için burada bir ne demek? Bir yol gösterici olur. Hata yapmamak için.
Asa kraliçesi. Aslında bu sensin. Asa Aslan Burcu sensin. Sanki bak buradan görüyorum bağımsız yürüyorsun. Bağımsız. Hayır, bu, bu, bu kadın Asa kraliçesi ama sen bu, bu senin enerjin. Demek ki buradan arkadaşlar bak yeni bir şey karşı karşı kaldığı zaman her zaman bir risk taşır. Hata, düşme riski. Onun için bu riski en azından indirmeniz gerekiyor. Mutlaka herhangi bir riski göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Evet, şimdi arkadaşlar soru sorun. Evet, sorunuzu aldık. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Bir kartı seçin bakalım. Evet, birinci kartı seçenler belki. İkinci kartı seçenler yakından netleşecek. Üçüncü kartı evet. Açılımımızı sona erdi. Güzel, sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.